Teşekkür ederiz Mustafa'cığım. Hadi başlayalım. Arkadaşlar burası sizin ödevinizdi ama tabii yine üzerinden geçeceğiz. Yapan arkadaşlarım da şöyle bir baksın ya doğru mu yapmış, yanlış mı yapmış. Hızlıca bir bakalım. Şimdi dönüşümlerde şöyle hemen bir merdiven daha yapalım. Hektar, dekar ve ardı değil mi arkadaşlar? Sırayla. Merdivenden yukarı 10'a böl, aşağı 10'la çarp. Basit. Dekarda arkadaşlar ara çevireceğiz. 10'la çarptım 150. Hektara ara çevirirken 2 basamak var. 2 basamak olduğu için 10'la çarp. Bir daha 10'la çarp. Yani 0 at. O da 200 ar. 4,2 hektar kaç özür dilerim. 10 hektar kaç dekar? 10'la çarp 100 dekar. 4,2 hektar kaç ar demiş. Arkadaşlar 2 basamak olduğu için 100 ile çarpıyorum. O da 420 yapıyor diyoruz. Sonra geçtim. 0,3 dekar kaç ar yapar diyor. Burada da 10 ile çarpıyorum arkadaşlar için 3 yapıyor. 0,02 hektar kaç dekar yapar diyor. Bunu da 10 ile çarpıyorsunuz 0,8 yapıyor dedik. Yani bir virgül kaydırır sadece 10 ile çarptığınız. 2400 arı hektara çevir demiş. Hektara çevirirken 2 basamak yukarı çıktığım için 100'e bölüyorum. Yani 2 virgülü sola kaydırdım. 24. Arı dekara çevir demiş. 10'a bölüyorum arkadaşlar. 18. 0,5 hektara çevir demiş arkadaşlar. Burada ne yapıyorum? Hektara çevirirken 2 basamak yukarı çıktığım için 100'e bölüyorum. Yani 0,005. Anlaştık mı? 2 virgül sola kaydım. Ondan sonracığıma 0,807 arı dekara çevir demiş. Bir basamak yukarı yani bir 10'a böleriz. 0,007 dekar olur diyoruz arkadaşlar. Tamam. Şöyle bakayım gelenlere. Güzel. Güzel. Yarın arkadaşlar yarın dersiniz değil mi? Yarın bol bol şöyle gezin ama sakın ha sosyal mesafeyi şey yapmayın. Sosyal mesafe çok önemli biliyorsunuz. Etrafınızdaki insanlar dikkat etmese bile siz dikkat edin arkadaşlar. Sizin sevdikleriniz çünkü herkesten bence daha kıymetli. Şurayı da biraz yaklaştırayım daha iyi görün. Devam ediyorum. Aşağıdaki arazi ölçülerinden aynı alanı gösterenlerle eşleştirin demiş.
Evet arkadaşlar 10 0,015 dönümle eşleşen yok ama bak direkt şunu gördüm. 15 ar 1,5 dekar yapar. Baktım, baktım, baktım. 0,5 dekar 5 ar yapar arkadaşlar. Şurayı şöyle yaptık. Ondan sonra 0,05 hektar da 5 ar yapar. O da şu. Son olarak 0,015 dönüm 0,015 dekar. Dönümle de aynıydı arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz. Dönümle dekar aynıydı. Bunlar eşleşti. Bir tek şurada 50 ar boş kaldı. O da kalmaz. Onun eşleşeceği bir şey yok çünkü. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanın başına D, yanlış olanın başına Y yazın demiş. 1 hektar, hemen yine şu merdivenimizi çizelim mi? <clears throat> Hektar, kar, ar. Arkadaşlar 1 hektar 100 ar demiş. 2 basamak indiğim için 100 ar'dır. Doğru. 1 ar 0,1 dekardır. Bir yukarı çıktığım için 10'a bölerim. O da 1'i 10'a bölersek 0,1. Doğru. Günlük hayatta kullanılan, en çok kullanılan ölçü birimi hektardır. Günlük hayatta en çok hektarı kullanamayız. Çünkü günlük hayatta kullandığımız şey defter, kitap, bunlar hep metreyle, santimetreyle ölçülen şeyler. Araziyle ilgili kullandığımız en çok şey de dekardır arkadaşlar. Hektar değil. Yanlış. Dekara çevrilirken 100 ile çarpılır. Yanlış arkadaşlar. Hektar dekara çevrilirken 10 ile çarpılır. Ar dekara çevrilirken 10 doğru diyoruz arkadaşlar. Zaten hemen yazan arkadaşlarımız var. Hatice ne yazmış? 1 doğru, 2 yanlış. Hatice'cim. 3 doğru demiş. O yanlış. 4 yanlış. 5 doğru. Hatice 5'te 3 yapmış. Aferin. Aşağıda verilen arazi ölçülerini alan ölçme birimlerinden metrekareye çeviriniz. Metrekareye. Arkadaşlar 8 ar 100 ile çarpı. 1 ar 100 metrekare. 1 dekar 1000 metrekare. 1 hektar 10.000 metrekare. 8 ar 100 ile çarptım 800 metrekare.
2,7 ar 100 ile çarptım 270 metrekare. 13 dekar çarptım 13.000 metrekare. 0,42 dekar 1000 ile çarptım 420 metrekare. 37 hektar 10.000 ile çarptım. Arkadaşlar 37 şöyle 370.000 metre. 1,28 hektar 10.000 ile çarparım arkadaşlar. Hemen çarpayım. 12.800 metrekare yapar diyoruz. Aşağıda verilen alan ve arazi ölçme birimlerini yine eşleştirin diyor. Burada 4 tane var. Burada 5 açıkta kalacak. Ertuğrul gecikme derse sakın. Birkaç gündür de yoktun bak. Ha. 42 ar kaç metrekare yapar arkadaşlar? 100 ile çarpalım. 4200 metrekare yapar. 0,42 hektar arkadaşlar 0,42 hektarı 10.000 ile çarparsın. 4200 metrekare yapar. 4,2 ar 420 metrekare yapar. Son olarak 20 dekar, bunu da 1000 ile çarparsın. 420.000 metrekare yapar diyoruz arkadaşlar. Burada verilen alan ve arazi ölçme birimlerini birbirine çeviriniz. Birbirine çevirme. Aynı mantık arkadaşlar. Aynı mantık. Dekara çevirirken 10'a bölüyorduk 13. Hektarı ara çevirirken 100 ile çarpıyorduk 520. Metrekareyi ara çevirirken 100'e bölüyoruz arkadaşlar. 5. 13.000 metrekare kaç hektar demiş. Arkadaşlar 10.000'e bölüyoruz. 10.000'e bölerken 1, 2, 3, 0 gider. Bir de buradan yani 4 0 gitmesi lazım. Bir de buradan virgül attım. 1,3 yaptı. 93 dekara hektara çevirirken 10'a bölerim arkadaşlar. 4800 arı hektara çevirirken 100'e bölerim arkadaşlar. 48 yapar. 2,7 hektarı metrekareye çevirirken 10.000 ile çarparım arkadaşlar. 27 yapar. Son olarak 43 dekarı metrekareye çevirirken 1000 ile çarparım. 43.000 metrekare yapar arkadaşlar. Tamam. Aferin Ceren'cim. Ceren ödevini yapmış belli. Zaten videosunu da attı bana. Aferin o zaman. Çiftçi Metin Bey'in 18 hektar 7 ar tarlası var. Metin Bey'in kaç ar tarlası olduğunu bulunuz. 18 hektar nedir arkadaşlar? 1800 ar'dır. Artı bir de 7 ar var. Topladığımız zaman 7 ar yapar diyoruz arkadaşlar. Tamam. Geçtim.
Mehmet Bey'in 23,5 hektar, Ahmet Bey'in 150 dönüm, Hasan Bey'in de 600 ar arsası vardır. En büyük olduğunu bulun. Arkadaşlar hepsini bir şey cinsinden yazalım. Ya hepsini, bence hepsini dönüm cinsinden yazalım. Şimdi 23,5 hektar demek 2, 3,5 hektar 10 ile çarparız. 235 dekar yapar arkadaşlar. Mehmet Bey. Mehmet. Ahmet 150 dönüm diyor. Dönüm zaten dekarla aynıydı. 600 şeyinde Hasan'ın da Hasan Bey'in de 600 ar. O da 600 ar ne yapar arkadaşlar? 60 dekar yapar. Bakın arkadaşlar kimin en büyük? Mehmet Bey. Mehmet Bey en büyük sahip deriz. Evet. Arazi ölçme biçimlerini de bitirmiş olduk arkadaşlar. Diğerlerden da arazi ölçme birimlerini çözün gençler. Tamam. Şimdi alanla ilgili problem sorularına bakacağız. Yani problemlerde her konunun problemleri olduğu gibi bunun da var. Bakalım neler anlatıyor bize. Diyor ki yanda Ali Bey'in evinin krokisi veriliyor. Ali Bey salonun ve yatak odasının zeminine parke yaptırmak istiyor. Salon ve yatak odasının zeminine. Seçtiği parkenin metrekare fiyatı 28 TL. Seçtiği parkenin metrekare fiyatı 28 TL olan Ali Bey'in salon ve yatak odasına parke yaptırmak için kaç TL ödeyeceğini bulalım. Salon pembe kısım, yatak odasında mavi kısım. Arkadaşlar buranın şu yatak odasının alanını bulmak için taban çarpı yükseklik, yani 5 çarpı 5 25 metrekare burası. Salonda iki parçaya bölüyorum kolay bulayım diye. 5 ise burada 5'tir arkadaşlar. Hani 12 idi ya toplam. 5 buraya giderse 7 de buraya kalır. 5 kere 7 30 kare burası. Şura 2, 2 kere 7 14 metrekarede burası. Parke yaptıracağız. Topluyoruz hepsini. Hepsini toplayalım. 5, 35 ve 14'ü topladığım zaman ne yapar? 60, 74 metrekare bizim toplam yaptıracağımız alan. Arkadaşlar 1 metre 28 lira veriyorsam 74 metrekareye kaç lira veririm? 74 çarpı 28 lira diyoruz. Bununla çarpalım arkadaşlar.
Bununla çarpalım. Bence böyle değil de yan yana değil de alt alta çarpalım. Bunu daha kolay olur. 74 çarpı 28 lira. O da 8 kere 4 32'si elde var. 3. 8 kere 7 hapşıramadım. 6. 3 de elde vardı. 59. 2 kere 4 8. 2 kere 7 14. Arkadaşlar taraf tarafa 2 7 0 2. 2072 TL para ver diyoruz. Anlaştık mı? Bakın burada tek tek yapmış zaten, en son 2072 TL'yi bulmuş. Tamam. Bayağı uzun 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 çözmüş. Evet, geldik şimdi Canan Hanım'a. Canan diyorum, Canay Hanım'mış, özür dilerim. Diyor ki yandaki şekilde Canay Hanım'ın yeni taşındıkları evin planı veriliyor. Okyanusçum geri döneriz paşam benim. Arkadaşlar yeni soruya geçmeden önce hemen bir daha anlatıyorum. Okyanus tekrar etmemi istedi. Şimdi siliyorum, baştan yapıyorum paşam benim. Evet. Şimdi Okyanusçum. Pembe kısım, yatak odası da mavi kısım. Bunu anlamıştırsın. Yatak odası direkt dikdörtgen biçiminde olduğu için 5 kere 5 25. Var mı burada sıkıntı paşam? Yok. Şimdi geldim buraya. Salonu da alanını kolay bulabilmek için iki parçaya böldüm. Bak kırmızı ile ikiye ayırdım. Şura 5 ise karşısı aynı uzunlukta olduğu için şu kırmızıyla çizdiğim kısım orada 5'tir. 12 tamamının uzunluğu 5'i buraya gittiyse şurada 7'dir. Bak şu yine kırmızıyla çizdim. Salonun kısmı 5 kere 7'den 35 metrekare. Salonun küçük kısmı 7 çarpı 2'den 14 metre. Toplam bak şuraya yazıyorum. Toplam 35, 20, 14'ü topladım. 74 metrekarelik bir alanımız var toplam. Her bir metrekareye 28 lira veriyorsam 2 metre çarpı 28 lira veririm. 3 metrekareye 3 çarpı 28 lira veririm. 28 metrekareye de 28 çarpı 74 70 çarpı 28 lira veririm. 74 metrekareye 74 çarpı 28 lira veririm. Şimdi buradan da 74 ile 28'i çarptım arkadaşlar. 2074 lira tuttu diyoruz. Bu kadar. Okyanusçum. Tamam. Geçiyorum.
Canay Hanım'a tekrar geldik. Şimdi burada Canay Hanım koridor ve banyoya fayans döşetmek istiyor. Koridor ve banyoya. Aferin okuyorsun. Seçtiği fayansın metrekaresi 18 TL olan Canay Hanım'ın koridor ve banyoya fayans döşetmek için kaç TL harcayacağını bulun. Arkadaşlar şimdi koridor ve banyoya kaç TL harcayacağız? Ona bakacağız. Bakalım. Sadece şura lazım bana arkadaşlar. Şura kırmızıyla çizdiğim alan lazım bana. Bunu da tabii kolay yapmak için parçalarını ayırıyoruz arkadaşlar. Parçalarını ayırıyoruz. Şura lazım. Tamam. Koridor ve burada koridorun alanını bulmak için şurayı böldüm. Arkadaşlar şu uzunluk 3. Şura 10 ya. Burada 10'dur. Aynı uzunluk. 3'ten burası 30 metrekaredir. Koridorun bir kısmı 30 metrekareymiş. Şimdi bura 3 ise şurada 3 ya. Şura 8'di. Geri arkadaşlar 5 kaldı. 5 kere 2 şurada 10. Hani 5 kere için alayım neyle çarptığımı görün. Bura 5 ise şurada 5. 5 kere 3 banyoda 15 metrekaredir arkadaşlar. Toplam alanımız 30, 10 ve 15 metre. O da 40, 55 metre. Arkadaşlar metrekaresi 18 TL ise 55 metrekaresi kaç TL? 55 çarpı 18'dir. Bu kadar. Çarptım. Şöyle fiyat yazayım. Fiyat eşittir. 8 kere 5 40. 4. 8 kere 5 40. 44. 55 toplayınca 990 TL yapar. Fiyatımız 990 TL'dir. Anlaştık mı? Bence anlaştık. Devam ediyorum. Naz yanına verilen şekildeki bir uçurtma yapmak istiyor. Uçurtmayı oluşturan çokgenleri şekildeki gibi olduğuna göre. Naz'ın bu uçurtmayı yapabilmesi için kaç kare naylona ihtiyacı vardır? Şimdi arkadaşlar üçgenin alanını öğrendik. Paralel kenarın alanını öğrendik. Sadece böyle bir şey yapacağız. Bakın. Şu üçgenin alanı Taban çarpı yükseklik bölü 2 değil mi? Taban 8, o taban yükseklik 10 bölü 2. O da ne geldi arkadaşlar? 80 2'ye böl 40. 40 ne? Santimetre kare bu arada. Onu da geldim paralel kenara. Arkadaşlar bu tabanı 12. Bu tabana ait yükseklik, bakın şurada 10 ya. Bu da aynı uzunluktadır. 10'dur arkadaşlar. O zaman taban çarpı şu alanını yapalım. Paralel kenar eşittir 12 çarpı 10. Taban çarpı o tabana ait yükseklik 120 santimetre kare. Son olarak alttaki üçgen tabanının uzunluğu bilmiyorum. 12 artı 8 alasınız geliyor ama almayın, o tabana ait yükseklik yok. Ama şurada 16 ile 12 bir kenarlar olduğu için aynı zamanda birbirlerinin tabanıdır. Birbirlerine dik oldukları için birini taban alırız, birini de yükseklik alırız. O zaman 12 çarpı 16 bölü 2. Sadeleştirdim. 6 6 kere 96 yapıyor arkadaşlar. 96 santimetre kare. O zaman bakıyorum. Biri 120 santimetre kare paralel kenar. Onun yanındaki üçgen 40 santimetre kare bulduk. En alttaki üçgende 96 santimetre kare bulduk. Topladığımız zaman 160, 96 daha 256 santimetre kare bana naylonla diyoruz arkadaşlar. Tamam. Burada şemasını falan da göstermiş. Anlaştık mı? Uzun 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 çözmüş. Şimdi bir problem kurma sorusu var. Onu biz şey yapmayalım. Ayşe görsel sanatlar dersinde yanındaki şekilde verilen ev resmini yapıyor. Evin boyutları resimde verilen mavi boyalı alanların toplamını bulunuz. Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla her yer mavi. Eğer farklıysa bana söyleyin. Her yer mavi. Pencere var mavi olmayan. Doğru mu? Bir tek pencere var mavi olmayan. Şimdi şurada bir paralel kenarımız var. Şu paralel kenar. Şimdi bu paralel kenar taban çarpı o tabana ait yükseklik. Arkadaşlar taban 9, o tabana ait yükseklik de 4. Yani orayı 9 değil de şurayı da 9 alabilirsiniz. 9 kere 4 bunun 36 metrekare. Hatta yazayım.
Paralel kenar 36 metrekare. Kapı yeşil mi? Ciddi misiniz? Bende mavi gözüküyor arkadaşlar. Kapı yeşil diyor. Doğru mu arkadaşlar? <laughs> Allah Allah. Neyse. Farklı renklerle yapacağım. Kapıya gelene kadar siz söylersiniz. Turuncu olsun. Şurada bir üçgenimiz var arkadaşlar. Üçgenimiz. Bu üçgenin o tabana ait yükseklik yandaki paralel kenarın yüksekliğiyle aynı. Şurada 4 ya. Burada 4'tür arkadaşlar. Bu üçgenin alanı üçgen. Allah Allah. Tam kapıyı bulmayız. Üçgenin alanı 6 çarpı 4 taban çarpı yükseklik bölü 2. Arkadaşlar ben mavi görüyorum. Bilmiyorum. <laughs> Ya gözlerimde bir sıkıntı var. Kere 2 12 arkadaşlar. Üçgen. Üçgeni de 12 bulduk. Peki. Şuna geçtim. Şuranın alanını bulalım arkadaşlar. Bakın. Şura 5 ise burada 5'tir arkadaşlar. 7 kere 5 şu dikdörtgenin alanı. 7 kere 5 35 metrekaredir. Ama pencereyi çıkaracağız arkadaşlar. Pencereyi çıkaracağız. Nasıl yani? Pencere mavi boyalı değil. Pencerenin alanı ne? 2 kere 2 4. Dikdörtgen 35 metrekare. 35'ten 4'ü çıkarırsam 31 metrekare kısım vardır. Şu 1 6 gibi gözüktü. Heh. Son olarak farklı bir renk daha kullanayım. Ne renk, ne renk, ne renk? Moru kullandık değil mi? Siyah kullanayım. Bura arkadaşlar, bura 6 kere 5 bu dikdörtgen yine üçgen. 6 kere 5'ten 30 metrekaredir. Fakat 30'dan kapıyı çıkarmamız lazım. 1,5 ile 3'ü çarparsam 4,5 metrekare yapar arkadaşlar. Şurası. 4 çıkardığım zaman ne kalır geriye? 26, 25,5 metrekare kalır. Anlaştık mı? Şimdi ne diyor? Mavi boyalı alanların toplamı. Topluyoruz arkadaşlar. 12 metrekare şuradaki üçgenden geliyor. 36 metrekare paralel kenardan geliyor. 36 kare yazdım pardon.
Kapılı kısımdan arkadaşlar, kapılı kısımdan hayda kalem yazmıyor. Kalem gitti. <laughs> Ben bunu söküp takayım. Hah, tamam, düzeldi. Tamam. Arkadaşlar tekrar baştan şey yapıyorum. 12 üçgenin alanı, 36 paralel kenar alanı, kapı olan dikdörtgenin alanı 25,5 metrekare kapı hariç, pencereli kısmında alanı pencere hariç 31 metrekare diyoruz. Tamam. Buradan da arkadaşlar bunları topluyoruz şimdi. Hemen toplayalım. 30, 67, 77, 79, 20 ekle 99 ekle 104,5 metrekare yapar diyoruz. Yani evin dışını toplarsak 104,5 metrekare yapar. Sen şeyleri çıkarmamışsın. Okyanus. Kapıyla pencereyi çıkarmayı unutmuşsun. Tamam mı tatlım? Kapıyla pencereyi çıkarırsan sen de aynı sonuca ulaşıyorsun. Yaptığın her şey doğru. Evet. En sevdiğimiz kısma. Arkadaşlar burası ödevimiz. Kapı mavi değil yeşil dediniz ya yavrum. Mavileri soruyoruz sadece biz. Evet. Arkadaşlar burada da 5. ünite değerlendirme soruları var. 5. üniteyi değerlendireceğiz. Tamam. Komple açılardan başlıyoruz. Ölçme birimlerine kadar. Burada ödev. Arkadaşlar bu ödev bir haftalık ödev ve 3 artılık ödev. Tamam. Yani 1 artılık ödev. Ona göre yapacaksınız. Pazartesine kadar yapın ama bana dersten önce atacaksınız arkadaşlar. Ben derste çözdükten sonra kabul etmem o ödevi. Yani ben derste ödevi çözdükten sonra hocam ben ödev yaptım kabul etmem. Ödevimiz nerede başlıyor arkadaşlar? Tekrar göstereyim. Göstereyim hemen. Ödevimiz buradan başlıyor. Yani kaçıncı sayfa? 285'ten başlıyor arkadaşlar. Ondan sonra nereye kadar biraz var. Devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor, devam ediyor. Ama konu çok basit arkadaşlar.